Yepyeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi villaya atlıyoruz Cengiz Bey'le. Cengiz Beyciğim merhaba efendim. <laughs>
Merhabalar. Kanka ben niye böyle geç düşüyorum ya?
Bilmiyorum ha, bilmiyorum. Biri baygın. Bebeğim güle güle.
Diğeri nerede?
Öldü öldü.
Öldü mü ki?
Buldun mu silah kanka?
Hı.
Ne buldun?
M4 M24.
M24 mü? 4x'im ben de ha Cengiz. Severim.
Şimdi 6x var ya.
Oo. Bot numarası mı ya yapıyorsun lan?
O biri sıkıyor.
Ay. Ay. <laughs> Abi M4 çok sekti lan.
Bot mu lan?
Bana biri daha sıktı. Bu da bottu galiba. O Cengiz. Bot. <laughs> Cengiz bot baskınına geldi kanka. Dikkatli ol ha. Oo bak bu bot değil işte galiba. Cengiz gelsene kanka, yakın oynayalım. Burada gerçek adam var.
Geldim.
Sanırım M24 ile birini aldı. Ah biz SLR'ım falan olsa var ya şu an veya Mosin'im. Ah ulan ah. Tamam güzel.
Sol altta çatışma var.
Burada da var da biri de. Burada gerçek adam var galiba burada. Aynen gel gel kanka gel.
Geldim.
Sen mi sıktın?
Yok arkada adam var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, harikasın. O arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Ben candayım kanka. Arka sıkıyor. O gördüm adamı.
Şey yok ya. Bandaj dönmem lazım şimdi.
Dön dön kanka dön. Of. Kanka aşağıda iki kişi var. Şu aşağı yapılar var ya orada.
Tamam.
Ne vardı onda silah? Abi şu dikey ver ya. Lanet olsun dikey ver. Oha yeleğim yok. Lan. Araba geliyor.
Araca geliyor.
Gel abi gel.
Gitti ya.
Gitti gitti neyse. Şu aşağıdakiler biraz aşağı bakalım kanka aynen.
Şu aşağıya bak.
Onlar var ya. Sağa sola.
Tam neredelerdi?
Şu karşı var ya kanka şura. İşaretlerim yer. Markımda. Oradalardı. Oradan sol tarafa doğru açıldılar. Bize yanaşıyor. Bir headshot yedi adam da. Ben fazla pikleyemedim. M24 var adamda çünkü. Kaskın bir seviye. Adamın direkt zıplatır. Ya, yüksek ihtimal dürbünü de var. Bir araba daha geliyor.
Araç geliyor. Soldan geçti.
Tamam gitsin abi.
Aa, yakın.
Tamam şimdi lan oyun
5 minutes later.
tam var ya
Oo.
ben biliyorum abi ya içeride. Ha, nerede? Ses aldım diyecektim tam var ya. Sol tarafta ses aldım ufak.
Ben göremedim ya tam olarak.
Ya pencerenin birinden bakacak kanka ya. Gel şu aşağı akalım gel gel gel. Hiç abi zorlama gerek yok. Bunlar korkak oyuncu galiba. Yüksek ihtimal. Gösteren tip değil abi bunlar. Şu eve gelene bakalım gel. Buraya biri geldi bak araba orada.
Ha gördüm adamı.
Evin içinde. Oo, bir tane attı bana.
Gel gel. Ha burada burada burada. Sol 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 kanka, sol önden çıkacak. Bir baygın bir baygın bir baygın.
Canım yok.
Bende can yok kanka. Bir de evin içinde. Eve dikkat, eve dikkat, eve dikkat. Sen zaten gördün adam yerine. Evdeki adam yerine.
Hmm.
Berli ver bebeğim, berli ver. Kanka loot'unu tamamlarsan eve dalabiliriz. Ya beni şu yukarı korkutuyor ya.
Tamam. Dal ya dal.
Gel abi gel soldan. Şu duvar arkası gidelim gel. Dur, dur. Abi.
Bu nereye yattı Allah bilir ya.
Hem de çok sağlam yattı var ya. Çok sağlam yattı bu adam. Kanka sakın düşme. Düştüğün an bu adam bitirecek bizi.
O adam buradan çıkmış oğlum ya.
Burada. Ha yan binada, yan binada. Harikasın Cengiz. Çok iyi bebeğim.
Ay, oo, yukarı geldi.
Yok lan, ver lan şu keskin nişancıyı.
Var mı kit? Var mı kit?
Var var gel burada bir sürü gel. Al al al. Dayı burayı bir lootla sen. Ha attım pardon attım yere iki tane kit attım. Tamam.
Yukarı geldi.
Gelsin gelsin.
Ya onlar bakıyor buraya.
Abi göster. Aha arkaladılar. Göstermiyor ki adam ya. Ha şu karşı kayada kayada. Kaçtı gel gel gitti gel. İkinci kata çıkalım. Oo alana gitmemiz lazım. Kan gel direkt alana. Seri alan. Gel abi burada araba var gel. Seri. O arkalandı. Ne yapayım bilmiyorum.
Alan çizgisini tutalım ya. Aa, burada dur. Burada dur. Dur dur, illa ki gelecekler buraya.
Kanka öyle söylüyorsun da.
Yön de söyle.
Yok yok adamı görmedim de.
Oo. Sağdan biri atıyor.
Abi arkası. Gördüm de.
Ben niye
Çıktı. Lan. Arka arka arka. Arka arka arka. Arkanda arkanda. Gördün adam yerine.
Onun yerini gördük. Burada biri daha var arkada alanın içinde.
Abi sen molotof alma bebeğim oradan. Dikkatli ol, dikkatli ol. Aha burada burada burada. Kanka buraya açmış, buraya açmış. Gel gel gel. Bu tamam. Gel abi gel gel gel. Kanka buna 3 seviye kask al gel. 3 seviye kask giy kafana direkt. Abi. Hemen direkt giy. O 3 seviye kaskın canı kaç olursa olsun giy.
Tamam, bir arkada bir tane daha var.
Şundan bir loot abi. Kar var. Karar gel. Karar. Kanka.
M24 var.
Kar daha güçlü burada. 88 vuruyor. Sen kar al. Ben arkaya bakıp geliyorum hemen. Bunun arkadaşı nerede onu merak ediyorum şimdi. Son 35 kişi.
Oğlum 6x'im nerede lan?
6x'i mi attın sen bir yere? Bende yok.
M24'ün içindeydi. Ha, pardon, şöyle yapmamız lazım değil mi onu da?
Kaan şeyin yok lan yok. Silahın direkt şap sürükle oluyor öyle lan. Sıkıntı yok. Hemen
Tamam tamam, hallettim.
seri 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 seri. İleride adamlar var. Ha adam adam. Aha geliyor geliyor bak geliyor biri geliyor. Tamam bin bin bin. Gel abi gel. Ses açalım. O Mosin. Ver abi ver ver abi Mosin'i ver ver ver. Biri var biri var biri geliyor biri geliyor. Biri var. Bin abi.
Oha artık ya. Cana bak.
Tamam sen hemen can bas.
Çok az canı zaten de. Düşmüş mü lan o?
Öldü öldü, aynen düşmüş. Kitin var mı? Kit.
Kitim yoktu, bandaj döndüm ya.
Dur sana kit getirme lan. Ben de şimdi adamdan aldım. 4 vardı. Hemen sana 3'ünü verim.
İki tane ver ya.
Yok o 7 var bende. Bende 7 var. Al 3'ünü verim abi. Oo Cengiz. Aa, adam burada burada.
Gel.
Kaçıyor. Tamam öldü. Buna sıkan biri vardı. Aşağıda. Şurada ileride kanka. 300 330 tarafı. Ha bu sınıfı fırlasana. Var mı enerjin? Verin mi?
Var var.
Tamam güzel. Son 13 kişi. Ha, bol bol enerji iç. Bu oyunda da dürbün bulamadık anasını satayım ya. Bende 4x var sadece.
Şu arkadakini alsaydık ya.
Ha gördüm adam, gördüm, bak bak bak.
Ha gördüm, ben de gördüm.
Tamam öldü.
Bir kişi daha mı var?
Aynen de göremedim hala. Abi nerede? Ha gördüm.
Abi
Ha bot bot. Lan? Ha burada ölmüş, tamam.
Hadi alan hadi.
Aynen geldim kanka. Güzel oyun oluyor ya Cengiz.
Hadi bakalım bir de birincilik.
Adamdan 8x buldum ya. Bombam var. Tamam güzel. Molotof var. Sis var. Tamam. Ha şu biraz haritayı ortalarsak şu karşı kayalar var ya. Onun üstüne çıkarsak.
Onun altında zaten adamlar ya.
Bayağı altın ama. Oha lan yavaş lan.
Çok da altında değil.
Ha, gördüm adamı. Ta aşağıdakini gördüm. O çok uzak. Sıkmaya değmez. Yerimizi belli etmeye değmez. Kanka gördün mü? Şurada bak yere yattı. Bir tane yedi. Harikasın kanka. Çok iyi. Süper. Kanka tamam bitirme. Sal sal sal. Sağa geçti öteki zaten. Abi onlar alanda mı? Alanda değil. O çıkacak alandan. Oha.
Tam sınırda verdi ya.
Tamam. Çok güzel. Harika. Biz alandayız abi. Bizim yerimiz çok iyi şu an. Aslında aha ona lan.
Oo. Oğlum arkamız dolu lan. Üstümüzde adam var üstümüzde. C4 mü var burada? Enes kaç.
Ötüyor mu? Kaç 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 kaç.
C4.
Aa, sakın ha. Ötüyor mu? Hayvan ol hayvan ya. <laughs>
Öbürü yavşak kaçtı ya.
Molotov o var ya. Kesin yanlış attı C4'ü. Vay vay gavura bakar mısın sen? Kanka şu aşağıdan gelecekler var. Kaskın 3 değil mi senin? 3 seviye.
He.
Tamam sıkıntı yok. Tek yemezsin hiçbir silahtan AVM hariç.
O alandan çıkmayalım ya. Arkamızda var bir kişi ya o taşların olduğu yerde.
Tamam var da. O zaman gel yukarı alalım biraz kendimizi.
Aa çıktı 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 Enes bakıyor.
Nerede? Nerede işaret?
Tam en üstte en üstte. Ben kit kullanıyorum. Şuna bak. Bak çok rahat gösteriyor. Çok açık gösteriyor.
Göster kanka. He he Obama buraya yetişmez gel.
Of düştüm ya. Ama bir tane de yedi kendi. Kendi de çok sağlam yedi.
Tek kişi ya. Aa iki kişiymiş.
Headshot'lı, headshot'lı, headshot'lı. Tamam. Bakamadı onlar. Headshot yedi. 3 seviye kaskı var, düşmedi. Bomba geliyor. Bomba buraya geçirse sen burada cam bas.
Direkt attım.
Çıkma. O Cengiz. Lan. Abi çok uzattınız be. Öl. Cengiz bana gelsin. Bana gel Cengiz, bana gel. Bana gelmen lazım. Acil kanka. Bana gelmen lazım.
Enes soldan bakıyor. Bir tane deneyeyim mi?
Gel bana gel, bana gel kanka gel. Ah sis yok, atamıyorum amına koyayım. Abi şimdi 5 kişi, 2 kişi bunlar. Bir daha headshot dedi abi, öl artık ya. Kaç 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 Cengiz kaç. Oo abi gel tek kal tek, bas Cengiz, bas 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 bas. 2 kişi aldı. Bomba varsa bomba çek at. Burada. Adam karşıda, burada burada. Cengiz'cim mükemmel bir oyundu.
Yes.
Efsane bir oyundu abi. Of.
Aynen kanka.
<laughs>
Bu yavşaklar çok uğraştırdı bizi ya.
Oo. Lan iki defa headshot attım, en sonunda kaskım kırıldı. Ne oldu bilmiyorum da adam arkadan Uzi ile bastı. İkisini birden aldı. Kaç kill var?
7.
11'de bende 18 kill. Baba çok temiz bir oyundu ya.
Allah güzeldi kanka. Eline sağlık.
Of lan.
Zehra'yı seviyorum.
<laughs>
<laughs> Onu hak etti.